Merhaba sevgili öğrenciler. Sivas Köprü Projesi kapsamında 6. sınıf öğrencilerine uygulanan 1. İzleme Sınavı Matematik Testi soru çözüm videosuna hoş geldiniz. Birinci sorumuz 64 sayısının üslü ifade olarak gösterimi aşağıdaki öğrencilerden hangisi tarafından yanlış söylenmiştir? A şıkkında Zeynep 4'ün küpünü 3. kuvvetini yani 4 çarpı 4 çarpı 4 olduğunu söylüyor. 4 kere 4 16 çarpı 4 64. Mert ise 8'in karesini yani 8 çarpı 8'den 64 olduğunu söyleyerek doğru söylüyor. Meryem de 2'yi bu şekilde 6 defa yan yana yazıp çarpacak ve bu işlemin sonunda 64 olacaktır. Kısadan şuradan 8, burayı da 8 olarak görebiliriz. 64 olduğunu gördük. Tabii ki de Zeki yanlış söylüyor çünkü 1'i 64 kere tekrarlı olacak şekilde çarptığımız zaman 64 yapmayacaktır. 1 yapacaktır. Cevap Denizli. İkinci sorumuz. Bir okulun düzenlediği müze gezisi için öğrencilerden yol ücreti alınmazken her bir öğretmenden 2 TL yol ücreti alınacaktır. Gidilecek müzenin öğrenci giriş ücreti 5 TL, öğretmen giriş ücreti ise 8 TL'dir. Buna göre 60 öğrenci ve 5 öğretmenin katıldığı bu gezi için yol ve müze giriş ücretleri toplamı kaç TL olur diyor sorumuz. Biz öncelikle öğrenciler için bu duruma bakarsak eğer, öğrenciler yol ücreti ödemeyecekti ama giriş ücreti ödeyecekler. 60 tane öğrenci için giriş ücretlerinin 5 TL olduğu soruda verilmiş ve buradan 300 TL ücret gerekiyor. Öğretmenler ise öğretmenlerin her birine 8 TL giriş ücreti ve yol ücreti de 2 TL olduğu için her bir öğretmene 10 TL ücret ödenecek. 8, 2 daha 10. 5 öğretmenimiz var. Doğal olarak 10 çarpı 5'ten 50 TL de buraya gidecek. Toplamda 350 TL ücret ödenecek. Cevap Adana. Üçüncü soru. Ali, A ile B takımı arasında oynanan bir basketbol müsabakasının skor tabelasına baktığında tabelayı aşağıdaki gibi görmüştür. Ali B takımının attığı sayıyı göremediği için arkadaşı Veli'ye sorduğunda Veli B takımının attığı sayı asaldır demiştir. Ve bu oyunu 25 sayı atan A takımı kazandığına göre A takımının attığı sayı kaç farklı değer alabilir? Şimdi A takımı kazandıysa eğer B takımı 25'ten daha az atacak ve bize verdiği bilgilerden bunun yani B'nin attığı sayının 25'ten az olduğunu ve asal olduğu bilgisi veriliyor. O halde 25'ten küçük asal sayılarımız neydi? Sadece kendisine ve bir sayısına bölünebilen birden büyük sayma sayılarıydı. Yani sayımız en küçüğümüz 2 olmak üzere 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 ve buraya kadar 25'ten az olacak demiştik. Bu sayıların her biri olabilir. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ihtimal var. Kaç farklı değer alır? Cevap Ceyhan. Dördüncü soru. İşlem önceliği gerektiren bir soru ve bunun sonucu isteniyor bizden. Biz ilk olarak işlem önceliğini hatırlarsak eğer üstü ifadeleri ilk başta bir düzelttikten sonra varsa parantez ve parantezin içindeki ifadeleri düzelteceğiz. Ardından tabii ki yine varsa çarpma bölme öncelikli olarak yapılacak ve çarpma bölme yan yana ise eğer sol taraftan hangisi önceyse o yapılacak. Ardından hepsi hallolduktan sonra toplama ve çıkarma yapacağız. Yani biz bu soruda ilk olarak o halde 3'ün karesini bir düzeltelim. Diğer yan tarafındaki ilk baştaki 3'e hiç ellemedim. 3'ün karesi ifadesini hemen 9 yazdık. Ve bunu yaptıktan sonra ardından parantez yapabiliriz demiştik. Ve parantez içindeki 3 artı 3'ü de hemen 6 olarak yazdım. İşlemleri doğru ifade ediyoruz. Bölü 3 eksi 3. Diğerlerini aynen yazdık. Burada gördüğünüz üzere bir işlem önceliği karşıma çıktı sorunun yeni halinde. Önce çarpma yapacağız. Sol taraftan başlayacak çünkü. 9 ile 6'yı çarptık 54. 54 bölü 3. Diğerlerini aynen yazıyorum. Eksi 3. Devamında yine bölme işlem önceliğimiz var burada bir. Yani 54'ü 3'e böldük 18 eksi 3. Bundan sonra toplama çıkarmayı hangisini önce yaparsanız fark etmez. Burada bu şekilde yapabilirim. 21, 21 eksi 3'ten sonucum 18, cevap Bursa. Beşinci soru. Her birinde 16 kırmızı kalem olan kutuların 10 tanesi bir koliye, her birinde 16 mavi kalem olan kutuların 12 tanesi başka bir koliye konuluyor. Buna göre kolilerin içerisine toplam kaç kalem konulmuştur? Verilen problemin çözümünde aşağıdaki işlemlerden hangisi kullanılır? İlk olarak kırmızı kalemlere bakarsam eğer 16 tane kırmızı kalem kutularda ve 10 tanesi bir koliye konuyor. Toplamda bu kadar kalem var kırmızılar için. Aynı şekilde 16 tane kalemin olduğu kutular 12 tane kutuyu da başka bir koliye koyuyoruz. Bu kadar da başka bir kolide kalem var. Toplamda ise bu kadar kalemimiz var. Şimdi bu ifade aşağıdaki şıklardan hangisine eşittir? Bakarsak eğer 16 parantezine alıyorum. Yani biz bunu biliyoruz ki çarpmanın toplam üzerine dağılma özelliği ve ortak parantez alma konumuzdan 16'ya parantezine aldım. Buradan 10 ve 12 ifadelerini görüyorum. Toplama olduğu için ortaya toplamayı yazdık. Cevabımız Adana. 6. soru. Rüzgar içinde para olmayan kumbarasına bir hafta boyunca para atmıştır. Tutumlu çocuk Rüzgar bir haftanın sonunda kumbardaki paranın TL cinsinden değerini 20'nin doğal sayı çarpanlarının toplamı kadar olduğunu görüyor.
Rüzgar kumbarasından hiç para harcamadığına göre bir haftada biriktirdiği para kaç TL'dir? Yani bize söylenen şu, 20'nin doğal sayı çarpanlarını bulalım ve bunların toplamı kadar para biriktiriyormuş bu çocuk Rüzgar. O halde biz 20'nin doğal sayı çarpanları için 20'yi hangi iki tam sayıyla, hangi iki doğal sayıyla çarparsam 20 yapar? 1 ve 20 ile çarparsak tabii ki de 20 yapar. 1 ve 20, 20'nin doğal sayı çarpanları. Aynı düşünceyle 2 ile 10'un çarpımında 20, 4 ve 5'in çarpımında 20. İşte bu yazdığım sayıların her biri 20'nin doğal sayı çarpanları ve bunların toplamı ise 1 artı 2 artı 4 artı 5 artı 10 artı 20 hepsinin toplamı cevap verecektir. 42 cevap Adana. 7. soru bir doğal sayı problemi sorusu. Aşağıdaki görselde bir kırtasiyede satılan kalem, kalemtıraş ve silginin fiyatları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Kalem 14, kalemtıraş kalemin yarısı yani 7 TL. Silgi ise kalemtıraştan 2 TL az yani 5 TL olduğu bilgisi verilmiş bize. Bu ürünlerden birer tane alan Ayşe, X her birinden birer tane aldı. O halde toplamda 26 TL ödeme yapması lazım. Fiyatlardan eşit olan iki defterden de almış. Ekstradan başka bir şey de almış, iki tane defter almış. Bu alışveriş sonunda kırtasiye 50 TL ödemiş. O halde 26 ödemesi gereken 50 ödemesinin nedeni olan iki tane defter var. Aynı defterlerden fiyatları eşit. Yani 50'den 26'yı çıkarırsak eğer 24 TL işte bu iki defterin parası. İkisinin de fiyatları eşit olduğu için ikiye bölerek bir tanesinin kaç TL olduğunu bulduk. Ve zaten soru bize bunu soruyor. Cevap Ceyhan. 8. soru. Ahmet ve kardeşi Mehmet dikdörtgen şeklindeki bir masanın uzun kenarını karışlarıyla ölçmek istiyorlar. Ahmet'in karış uzunluğu 15 cm. Mehmet'in karış uzunluğu 12 santimetredir. Bu iki kardeş de masanın uzun kenarını karışlarıyla tam ölçebildiklerine göre masanın uzun kenarı kaç santimetre olabilir? Şimdi bu arkadaşlar tam ölçebildiğine göre Ahmet'in karış uzunluğu 15, Mehmet'inki 12. Yani masanın uzun kenarı kesinlikle 15 ve 12'nin tam katı olması lazım. Bunu şöyle yapabiliriz. Masanın uzun kenarının uzunluğunu soruyor ve şıklardan bir tanesi hangisi olabilir diyor. Yani aşağıdakilerden hangisi 15 ve 12'ye tam bölünebilir düşüncesiyle de çözebileceğimiz gibi Ahmet'in yani 15'in, Mehmet'in karış uzunluğu 12'nin katlarını alarak da ortak olan katları bularak da cevaba ulaşabiliriz. O halde ben şöyle yapmak istiyorum. Ahmet'in karış uzunluğu için 15'in katı ise eğer ve masanın kenarı 15'in katı olacak demiştik. 15'in katlarını bir katını yazdım, 2 katını yazdım, 3 katını yazdık, 4. Bu şekilde 5 katını 15'i 5 ile çarparak yazıp ilerleyebilirim. Evet, şıklarda bazı sayıları görür gibiyiz. Hemen Mehmet'e bakıyorum.
Mehmet için ise karış uzunluğu 12 idi. 12'nin katlarını 24, 3 ile çarptık 36, 4 ile çarptım 12'yi 48, 5 ile çarptım 60. Daha sonra devam etmek isterken burada bir sayıya rastladık. Yani bu sayımız aslında 15 ve 12'nin ortak katı. Ve cevabımız 60 olabilir. Çünkü ikisinin de ortak katı ve tam ölçebilirler. Bunu şıklardan deneyerek de yapabilirdik. Cevap Bursa. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi bir küme belirtir? Kümenin tanımını hatırlarsak eğer, herkes tarafından kesin olarak bilinen varlıklar, nesneler topluluğuna küme denir. Herkes tarafından ortak bir kanıya sahip olmamız lazım. A şıkkında bir futbol takımında iyi oynayan oyuncular, iyi oynayanlar kişiden kişiye değişeceği için bu bir küme belirtmez. B şıkkında 6A sınıfındaki yakışıklı öğrenciler, yakışıklı kişiden kişiye değişeceği için bu da bir küme belirtmez. C şıkkında Sivas ilinin en güzel parkı, Sivas ilinin en güzel parkı kişiden kişiye değişeceği için bu da küme belirtmez. D şıkkında ise 2021 Ağustos ayında en çok turist gelen il bu sabit veridir. Bilinir. TÜİK verilerine bakarak da bu net bir şekilde anlaşılır. O yüzden cevabımız Denizli. 10. sorumuz. Bir tablo var. İçerisinde 4 tane sayı var ve soru diyor ki yukarıda verilen sayıların tamamı aşağıdakilerden hangisine kalansız bölünür? Bölünebilme kurallarına baktığımız zaman 2, 4 ve 3'ü 5'i hatırlarsak eğer 2 çift olması lazım. 4 son iki rakamı, son iki basamağındaki sayının 4 ile bölünebilmesine bakarak anlıyoruz. Sayının büyüklüğü önemli değil. 3 ise rakamları toplamının 3 ve 3'ün katı olması lazım. 5 ile bölünebilme kuralı da son basamağındaki sayının 0 ya da 5 olması lazım. Bu durumda çift olmayan sayımız olduğu için yani 147'den dolayı 2 elendi. Aynı şekilde 2'ye bölünmeyen bir sayı 4'e de bölünme ihtimali ortadan kalkıyor. Çift olması gerekiyor çünkü sayımızın. 4'e de bölünmeyen sayımız var burada. Hepsine bölünmesi için 5 için ise 372 sayısı 5'e bölünmeyecektir. Bu da olmayacaktır. Evet, bütün sayılarımızın rakamları toplamı 3'ün katı olacağı için buradan cevabımızın Bursa olduğu görülüyor. 11. soru. Bir sinema salonundaki koltuk sayısının 130 ile 140 arasında ve 12'nin katı olduğu biliniyor. Buna göre bu salondaki koltuk sayısı kaçtır? Yani koltuk sayıları 12'nin katı olduğuna göre şıklardan hangisi 12'nin katıdır soruyor aslında. Biz bunları şıkları teker teker 12'ye bölerek deneyebileceğimiz gibi 12'nin katını alarak ama aldığımız sayı 130 ile 140 arasında olacak.
hangi şıkta doğru cevap olduğunu bulabiliriz. 12'yi 11 ile çarparsak eğer bunun 132 olduğu görülür ve cevap Adana. 12. soru. Berra fiyatları eşit ve doğal sayı olan bir miktar fidan için 72 TL ödemiştir. Buna göre Berra bir fidan için kaç TL ödemiş olabilir? Fiyatlar eşit olduğu için bu fidanların 72'yi tam bölebilmesi lazım. Yani fiyat çarpı adet 72 olacağı için 72'yi tam bölebilen 72'nin çarpanı olabilen sayılar olabilir bu bir fidanın fiyatı. Bunu şöyle yapabiliriz. 72'yi teker teker aşağıdakilerden hangisine bölünebilir bakarak da bulabileceğimiz gibi 72'nin çarpanlarını irdeleyerek de cevaba ulaşabiliriz. Ben o şekilde yapmak istiyorum. Tabii şıklardan deneyebiliriz. 72'nin çarpanlarına bakarsak eğer 1 çarpı 72 72, 2 çarpı 36, 3 çarpı 24 72 yapıyor. Ve bu yazdığım sayıların her biri 72'nin bölenleri, daha doğrusu çarpanları. 6 çarpı 12 72, 8 çarpı 9 72. Yani bir fidan fiyatı 1 lira olabilir 72 tane fidan için. 2 lira olabilir 36 tane fidan için şeklinde düşünürsek eğer fidanın fiyatı 9 lira olabilir. Cevap Ceyhan. 13. soru. Sivas'ın kent meydanına ilin sembol sloganlarından biri olan Sultan Şehir Sivas yazılı tabela yerleştirilecekmiş ve tabelanın üst üste 3 parçadan oluştuğu veriliyor ve bu parçalar üst üste gelmeyecek şekilde birleştirildiğinde tabelanın uzunluğunun 12 metre olduğu görülüyor. Buna göre tabelanın Sivas kelimesinin yazılı olduğu parçasının ön yüzünün alanını soran işlem aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Şimdi biz burada bir dikdörtgen olduğu için Sivas kelimesinin dikdörtgenin iki kenarının uzunluklarını bulmam gerekiyor. Bir tanesi zaten verilmiş 2. 2 ile diğer kenarını çarparak buranın alanını bulabilirim. Bu kenar için, yani alt taraftaki kenar için 12'den toplam uzunluktan burayı çıkararak bulabiliriz. Yani bu uzunluğumuz 12 eksi çıkaracağım yerin toplamı da 8 olduğu görülüyor. O halde biz 2 ile 12 eksi 8'i çarparak bu işlemin sonucunu, yani Sivas kelimesinin yazılı olduğu tabelanın alanını bulmuş oluruz. Cevabımız Bursa. Evet, 14. soru. İki depo ve içindeki koli sayılarına ait bilgiler aşağıdaki görselde verilmiştir. İki tane depo var. Birinci depoda 3 üzeri 4 tane, diğerinde 5 üzeri 3 tane koli olduğu veriliyor. Yani birincide 3 üzeri 4 yani 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 81 tane. Diğerinde ise 5'in küpü yani 5 çarpı 5 çarpı 5'ten dolayı 125 tane elimizde koli var. Depoların her biri 200 kapasitelidir toplamda. İkinci depodaki tam dolana kadar birinci depodaki koliler ikinci depoya aktarılıyor. Şimdi biz birinciden ikinciye aktarma yapacağız ama tam dolana kadar. Kapasite 200'dü. O halde ne kadar aktarabilirim? İkinci depoya birinci depodan 200'den 125'i çıkararak eksik kalan kısım kadar aktarabilirim. 75 tane. 75 tane alacaksam eğer birinci depodan 75 tanesi gitti. 81'den 75'i çıkararak 6 tane kaldığını görüyorum. Zaten soru bize bunu soruyor. Cevabımız Denizli. Son olarak 15. soru. Araba satan bir firmaya ait 3 farklı aracın fiyatı aşağıda verilmiştir. Bu araçların fiyatlarını küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? İlk olarak K aracına bakarsak eğer 12 çarpı 10 üzeri 4, 10 üzeri 4 sayısı 10'un 4 defa çarpımı yani 10 çarpı 10 çarpı 10'dan sonunda 4 tane sıfır olan bir sayı elde edeceğiz. 10.000. Bunu 12 ile çarpmamız isteniyor. 12 ile çarparsak eğer 120.000, yani sonunda 4 tane sıfırımız var. 120.000 TL. S aracı ise 4 çarpı 10 üzeri 5'ten 10 üzeri 5 sayısı sonunda 5 tane sıfır olan bir sayı. Bunu 4 ile çarparsak eğer 400.000 TL. M aracı ise 320 çarpı 10 üzeri 3, 10 üzeri 3 sayısı 1000'dir. 10 çarpı 10 çarpı 10'dan bunların çarpımı 320 ile 1000'in çarpımı 320.000 TL. Ve bu araçlar fiyatlarını küçükten büyüğe doğru sıralarsak en az olan K aracı, daha sonra M aracı 320.000 ile en büyük olan, en fazla olan da S aracı ve cevabımız Ceyhan. Gençler, matematik testi soru çözüm videomuz burada son buldu. Görüşmek üzere.